Sayın veliler, okulumuzun bir haftalık veli toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sırayla çocuklarınızın durumunu benden öğrenebilirsiniz. Siz buyurun önce Ali Bey.
Hocam ben Hatice'nin babasıyım.
Aa demek siz Hatice'nin babasısınız hep. Kızıl derslerde hep konuşuyor efendim.
Ah, ah, ah siz bir annesini görseniz. Evlendi yıldan beri hiç susmadı.
Hocam ben Ziya'nın babasıyım.
Aa su kopyacı diyor ama beyefendi çocuğun çok kopya çekiyor.
Ama hocam nereden biliyorsunuz arkadaş belki arkadaşı bizimkinden kopya çekiyordur.
Mümkün değil. Bakın beyefendi ge- mümkün değil. Arkada sorduğum sorunun cevap kısmına bilmiyorum diye yazmış Ziya. Ben de bilmiyorum diye yazmış.
Ha.
Hocam bizim Gülsüm nasıl?
Kızınız çok yalan söylüyor.
Benim kızım yalan söylemez.
Mümkün değil. Bakın beyefendi geçen gün bana telefon geldi. Telefonki ses. Hocam Gülsüm çok hasta. Yani okula gelmesi olur mu diyordu. Ben pek gelmesin ama siz kimsiniz diye sorunca telefondaki ses ne dese beğenirsiniz? Şey öğretmenim ben babam.
Hocam ödevleri çok veriyorsunuz.
Bunu da nereden çıkarttınız?
Nerede olacak? Oğlum ödev yapmak için bir sekreter tuttu. Hocam biz Emine'nin anne ve babasıyız.
Aa Emre çok zeki bir öğrenci.
Öyle mi be görüyor musun çocuğumuz zekasını benden almış. Bundan hiç şüphem yok çünkü benim zekam yerinde duruyor.
Hocam keman nasıl?
Ödevlerini sürekli yanlış yapıyor.
Ah hocam o kadar da söylüyorum babasına. Bırak da çocuk ödevlerini kendisi yapsın. Ama dinlemiyor ki.
Hocam bizim oğlan sizin çok tutarsız bir olduğunuzu söylüyor.
Bu, bu da ne demek?
Bir gün beşten beş toplayıcı on olur diyorsunuz. Diğer gün de yedi ile altıyı toplayıp ay yedi ile dördü toplayıp on olur diyorsunuz. Dün de yedi ile üçü toplayıp on olur demişsiniz. Çocuk bunu hangisini alsın Allah aşkına? Ay. Hocam Kerim nasıl?
Çok kötü siz bunu okutmayın boş yere.
Niye?
Ne olacak? Geçen gün Türkiye'nin başkenti nerede diye sordum. Türkiye'nin başkenti Samsun'dur dedi.
Vay eşek herif vay. Vallahi hocam inanın o kadar da anlatmıştım. Türkiye'nin başkenti Bafra'dır diye.
Hatta siz bunu yarın yallah sanayiye.
Tamam.